Bu videoda sizlerle gümüş yatırımı hakkında konuşacağız. Gümüş bildiğiniz gibi son zamanlarda gerçekten harika bir performans sergiledi. Ama insanların birçoğu hala gümüşle alakalı yeterli bilgiye sahip değil. Ben de bu nedenle sizlere gümüş yatırımıyla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Ve gümüşü en hızlı, en mantıklı şekilde nasıl alabilirsiniz ve nasıl satabilirsiniz bu videoda hepsini öğrenmiş olacaksınız. Videoda anlattıklarım işinize yararsa aşağıdan videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. İlk olarak şu soruyla başlayabiliriz. Gümüş mantıklı bir yatırım aracı mı? Kesinlikle evet. Neden diye soracak olursanız şu anda karşınızda gümüş ve TL grafiğini görüyorsunuz. Şu anda bu videoyu çektiğim tarihte gümüşün fiyatı 55 TL ve son bir ay içerisinde TL bazında %11'lik bir getiri sağladı. Gümüşün dolar bazı getirisine baktığımızda da son 3 ay içerisinde %14'e yakın bir getirisi olduğunu görebiliyoruz ve son bir yılda dolar bazı gümüşün getirisi ortalama olarak %40 olmuş. Yani son zamanlarda dünyanın gidişatına da baktığımızda altın ve gümüş gibi kıymetli madenlerin bundan pozitif yönde etkilendiğini görebiliyoruz. Peki gümüşü neden almalıyız? Yani gümüşü almanın avantajları nelerdir? Birincisi, altında da olduğu gibi enflasyona karşı bir koruma sağlar. Gümüş almanın ikinci avantajı ise altına kıyasla daha ucuz. Yani daha düşük bütçelerle bile gümüş yatırımı yapabilirsiniz. Birazdan zaten nasıl alabileceğinizi de göstereceğim. Üçüncüsü, gümüş dünyada yoğun olarak kullanılıyor, özellikle sanayide. Bu da uzun vadede fiyatını koruyabileceği anlamına geliyor. Ve dördüncüsü, gümüş almak sizin portföyünüzü bence bir nevi dengeliyor. Yani ne hisse yatırımı kadar riskli ne de altın yatırımı kadar güvenli. Bu yüzden portföyümüze biraz daha denge kattığını söyleyebiliriz. Gümüş yatırımının dezavantajlarına gelecek olursak da birinci olarak şunu söyleyebiliriz. Altına göre volatilitesi yüksek. Yani fiyat oynaklığı gümüşte biraz daha fazla arkadaşlar. Altın kadar stabil gitmediğini söyleyebiliriz. İkincisi, uzun vadeli yatırımlarda altın kadar güvenli bir liman olarak gözükmüyor. Çünkü kriz ortamlarında altın biraz daha fazla talep edildiği için gümüş bu anlamda biraz daha geri planda kalabiliyor. Ama son döneme baktığımızda gümüşün getirisinin çok daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Peki gümüş yatırımı nasıl yapabiliriz? Yani gümüş nasıl alabiliriz? Size şimdi iki farklı yoldan göstereceğim. Birincisi tabii ki banka üzerinden almak. Şimdi ekran kaydımı da başlattım. Telefondaki banka uygulaması üzerinden sizlere göstereceğim. Ben Garanti Bankası'nı kullanıyorum arkadaşlar. Sizin banka uygulamanız farklı olabilir ama genel olarak hepsinin çalışma mantığı aynı. Yani aynı arayüz üzerinden genellikle ilerliyorlar. O yüzden çok da farklı olacağını sanmıyorum. Öncelikle arkadaşlar banka uygulamanıza girdikten sonra işlemlere geliyorsunuz ve burada yatırımlar diye bir sekme var. Yatırımlara tıklıyoruz. Burada döviz ve kıymetli madenler var. Buna basıyoruz. Daha sonra burada bulunan alış satışa basıyoruz ve burada görmüş olduğunuz GMS TL yani gümüş TL paritesi, hemen altında da GMS USD var, yani gümüş dolar paritesi. Hangi türde yatırım yapmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben genellikle gümüşü TL Bakiyemle alıyorum. Siz dolar olarak almak isterseniz alttaki USD'yi kullanabilirsiniz. Ve bundan sonrası zaten çok basit. Hesabınızdaki bakiye ile direkt olarak gümüş alabiliyorsunuz. Tabii öncelikle bir gümüş hesabı açmanız gerekiyor arkadaşlar bankada. Alım satım yapmadan önce sadece bir iki tık yaparak gümüş hesabınızı da açabiliyorsunuz. Hani benim şu anda gümüş hesabım olduğu için orayı gösteremiyorum. Ama banka uygulamasında zaten siz onu göreceksiniz. Saniyeler içerisinde gümüş hesabınız zaten açılıyor. Sonrasında yapmanız gereken tek bir şey var. O da gümüş almak. Burada bulunan al butonuna bastığımızda görmüş olduğunuz gibi şu an bir gümüşü, yani 1 gram gümüşü 55 TL'ye Garanti Bankası'nda satın alabiliyoruz. Altta bulunan kısma kaç gram almak istiyorsanız yazıyorsunuz. Karşısında zaten TL tutar olarak çıkıyor. Sonrasında devam diyorsunuz ve satın alımınız bitiyor. İşte bu kadar basit. Peki bankadan değil de Midas üzerinden almak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar Midas'ın arama kısmına geliyoruz ve burada arama kısmına GMSTR yazıyoruz. Bu fon QNB Finans Bank'ın gümüş katılım fonu arkadaşlar ve gümüşe endeksli bir şekilde fiyat değişiklikleri olan bir fon. Finans Bank'ın sitesine girdiğimizde bu fonun içeriğinde 6.2 gram fiziki gümüş artı 1.04 TL nakit bileşenden oluşmaktadır yazıyor. Yani biz Midas'ta bu fondan bir pay aldığımızda 6.2 gram gümüş satın almış oluyoruz. Ve şu uyarıyı da videonun içerisinde yapmak zorundayım arkadaşlar. Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece gümüşü nasıl alabileceğinizi anlatıyorum, bu kadar. Size şimdiye kadar banka üzerinden tekli şekilde, yani tek bir gram olarak gümüş almayı gösterdim. Sonra 6 gram olacak şekilde gümüş fonu almayı gösterdim. Şimdi de arkadaşlar gümüşle alakalı yatırım fonlarından bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz fon, yukarıda zaten kodu da yazıyor. Bu fon arkadaşlar gümüş madenciliği yapan şirketlere yatırım yapıyor. Yani siz yine gümüşe yatırım yapmak istiyorsunuz. Gümüşün geleceğinin iyi olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman gidip gümüş madenciliği yapan şirketlere yatırım yapan fonu da alabilirsiniz. Bu fon da tamamen bu işe yarıyor. Ve şöyle baktığımızda son bir ay içerisinde dolar bazı %20'lik bir getirisi olduğunu görebiliyoruz. Gerçekten çok çok güzel bir getirisi olmuş. Her zaman böyle yükselişler olmayacak tabii ki arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şu an dünyanın gidişatına göre, yaşanan olaylara göre gümüşte böyle bir yükseliş dönemindeyiz ama her zaman böyle olacak diyemeyiz tabii ki. Ama bence uzun vadeli bir şekilde böyle fonlara da yatırım yapmak mantıklı olabilir. İkinci göstermek istediğim gümüşle alakalı olan yatırım fonu da arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz fon. Bu fon küresel gümüş ve metal madenciliği yapan şirketlere yatırım yapan bir fon. Yine aynı şekilde baktığımızda son bir ay içerisinde %23'lük bir getirisi olduğunu görebiliyoruz. Tabii gümüşün yükselişiyle alakalı bunların hepsi ama bunun gibi fonlarda çok daha fazla getiriler elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama aynı zamanda riskin de arttığını söyleyebilirim. Yani burada görmüş olduğunuz getirilerin ne kadar yüksekse alacağınız risk de ona göre yüksek oluyor arkadaşlar. O yüzden hani bu fon daha çok kazandırıyor, gideyim buna yatırım yapayım gibi bir mantıkla yatırım yapmayın. Onun yerine riskinizi bölün. Örnek veriyorum, elinizde 10.000 TL para var diyelim, tamamen örnek veriyorum.
5000 TL'siyle gidip gram gümüş alın. Geri kalanını da bu şekilde fonlara dağıtabilirsiniz. Bence bu en mantıklı olanıdır. Yani riski dağıtmak her zaman çok daha mantıklı. Ve sonuç olarak baktığımızda gümüş yatırımı yapmanın kesinlikle mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü altına göre fiyatı çok daha düşük ve düşük bütçelerle düzenli olarak yatırım yapabileceğiniz bir maden. Dünyada da yoğunlukla kullanıldığını biliyoruz. Bu yüzden aynı altın yatırımı gibi gümüş yatırımı da yapmak kesinlikle mantıklıdır diyebiliriz. Peki bana kalacak olsa gümüşü nasıl almalısınız? Arkadaşlar burada karşınızda iki tane seçenek var. Birincisi uzun vadeli tutma veya ikincisi kısa vadeli tutma. Eğer gümüşü kısa vadeli elinizde tutmak istiyorsanız, yani kısa vadede yükseleceğini düşünüyorsanız benim tavsiyem bankadaki az önce göstermiş olduğum şekilde gram gümüş almak veya borsada gümüş fonlarına yatırım yapmak. Ama ikincisi, yani uzun vadeli yatırım düşünüyorsanız, uzun vadede gümüşün iyi bir seviyeye geleceğini düşünüyorsanız en güvenlisi ve risksiz olanı tabii ki gidip kuyumcudan fiziki bir şekilde gümüş almak. Hangisi sizin için daha mantıklıysa karar verin ve gümüş yatırımı yapmaya erkenden başlayın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.